Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Didim Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz. Cumhuriyet Mahallesi'nde hastane ve e, otogar var. Otogarın hemen arka tarafında bir site içerisinde bitişik nizamlı bir villa tanıtmaya geldik arkadaşlar. E, tabii ki de e, komple tadilatı yeni yapılmış, yani içi dışı komple yeni yapılmış olsa da bunların temelleri hemen hemen yirmi beş otuz beş e, yıllık olduğunu söyleyebilirim sizlere. Temeli bu şekilde ama komple A'dan Z'ye içerisi ve dışarısı sıfırdan yenilendi. Öyle söyleyelim. Satış rakamımız da beş milyon yedi yüz elli bin T L'dir arkadaşlar. Bu rakam üzerinden yine konuşulur. Teklifleriniz değerlendirilir. Girişimiz burada. Ön tarafta büyük bir yolumuz var. Ee, hem ön taraftaki yolumuz hem onun arkasındaki geniş bir alana sahip olduğunu da söyleyebiliriz. Bahçemiz tamamen seramik olarak yapılmış gördüğünüz gibi. Şöyle bir arka tarafa doğru dolanalım. Ondan sonra evin içerisinde gezeceğiz. Bahçe payları bakın hepsi tellerle bu şekilde çekilmiş, çimçitlerle ayrılmış. Arka tarafta demir korkuluklarımız var. Evimiz komple e, otomatik panjur sistemiyle yapılmış. Dış cepheye varana kadar arkadaşlar her şey tamamıyla yenilenmiş gördüğünüz gibi. Bahçe payları bu şekilde az e, ama isterseniz, yani ben bahçe kullanmak istiyorum derseniz bu fayansları kırıp direkt toprak ekebilirsiniz arkadaşlar. Yani toprağı serip burada e, bahçe olarak da kendinize yeşil alanlar oluşturabilirsiniz. Yan tarafımızdaki ev görüyorsunuz aslında, yani eski ve bakımsız olduğu zaman bu şekilde oluyor. Ama e, bizim evimiz onlardan tamamen bağımsız, farklı bir şekilde kendine ait özel bir hem bahçe alanı e, hem müstakil bir girişi hepsi bulunmaktadır. Dış cephede de yalıtım olarak yine montolamalar, e, montolamalar da yapıldığını söyleyebiliriz. Evet, şimdi bu şekilde direkt içeriye giriyoruz. Eski tip proje olduğu için herhangi bir büyütme falan yapılamıyor. Onlar yasak. Eskiden nasıl yapıldıysa, nasıl bir projesi varsa o ellenmeden, ona karışılmadan direkt e, üstünden tadilat yapılıyor arkadaşlar. Şöyle de gösteririm. Otomatik panjurlarımız da bu şekilde direkt hiç ellemiyoruz. Başında da beklemiyoruz. Direkt kapanabiliyor. Girdiğimiz gibi salona çıkan bir e, kapımız var arkadaşlar. Vestiyer alan için burayı veyahut da kapının arkasını düşünebilirsiniz. Mutfağımız burada. Tek tek her şey yenilenmiş demeyeceğim çünkü dediğim gibi komple yenilendi. Elektrik, su tesisatlarına varana kadar her şey yapıldı. E, tavanlar komple asma tavan, led aydınlatma, spot aydınlatma olarak da e, ışık görseli sağlanmış. Güzel bir tezgahımız var. Lake dolap kapaklarımız var arkadaşlar. Beyaz, antrasit gri çerçeveleri ve tezgah arasında da fayanslarımız bu şekilde gördüğünüz gibi yapılmış. Oldukça da fazla priz bırakılmış. Yani toplamda şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane priz bırakılmış arkadaşlar.
Ve salon mutfak alanı olarak şöyle hesaplayacak olursak ortalama kırk metrekareye yakın bir e, salon mutfak kullanım alanımız da mevcuttur. Şurayı da gösteririm Baran. Küçük bir el yıkamak için lavabomuz var ama tam salonun ortasında durmuyor. Merdivenin hemen yan tarafında durduğu için salonun içerisinde diyemeyiz. Bunlara da dikkat ettiğiniz için bu şekilde detay verdim. Öncelikle orta kattaki yatak odamızdan başlayalım. Şimdi burada ortalama arkadaşlar on beş on yedi metrekarelik bir e, yatak odamız var. Hemen bir kat çıktığımız zaman kullanabileceğimiz bir yatak odası. Yatağımız buraya gelecek. E, şu an tam böyle karşıma da bir dolap alabilirsiniz veyahut da yan tarafa da bırakabilirsiniz. İki şekilde de burada mobilya düzeninizi alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, buradan mesela şu anda yolu göstermek daha basit olacak sizlere. Çift şeritli iki adet yolumuz var. Geniş bir yol olduğu için arkadaşlar o yüzden ferah. Ön tarafımıza baktığımız zaman böyle beton yığını görmediğimiz için ferah diyebiliriz. Ortada da böyle çam ağaçlarıyla güzel bir yeşil alanlar oluşturulmuş. Bu e, balkon sadece bu yatak odasından çıkabiliyoruz buraya. Ön tarafa bakıyor. Cephemiz de arkadaşlar direkt doğu cephesine hakimiz burada. Hemen arka tarafımızda mesela videonun başında da söylemiştim, hastane ve otogar var demiştim. Cumartesi pazarımız var. Bugün de zaten cumartesi. E, şu an orada kurulu en büyük pazar, Didim'deki en büyük pazar cumartesi pazarıdır. Onun hemen arka tarafındayız. Yani hem merkeze, çarşıya, hastaneye, otogara, pazar yerine, dolmuş güzergahlarına, bunların hepsine kolaylıkla yürüyerek erişim sağlayabileceğimiz bir konumdayız arkadaşlar. Cumhuriyet Mahallesi'nin başlangıç tarafları burası. O yüzden merkeze yakın konumda diyebiliyorum rahatlıkla. Burada bir odamız var. Küçük bir oda ama ebeveyn banyolu bir oda arkadaşlar burası. İstersen direkt gösterebilirsin bana. Şimdi Didim'de tabii ki de sadece bir tane pazar kurulmuyor. E, toplamda e, pazartesi, e, çarşamba, cuma ve cumartesi olmak üzere toplamda dört kere haftada e, pazar kuruluyor arkadaşlar. Ama en büyük pazarımız, içerisinde giyim malzemelerinin de satıldığı en büyüğü cumartesi pazarıdır. Genelde orayı tercih ediyor herkes. Burada bir ortak kullanım banyo lavabo alanımız var arkadaşlar. Bir tane de odanın içerisinde vardı. Yukarıya çıkacağız. Yukarıda da tek bir oda, yine ebeveyn banyolu var. Bir tane de teras alanımız bulunuyor. Burayı da inceleyelim.
Şimdi buradaki odamız da yine böyle tam kare şeklinde, hem ebeveyn banyosu hem oturum alanı gerçekten büyük olan bir teras alanındayız şu anda. Ee, ortalama on yedi on sekiz metrekarelik bir kullanım alanı burada mevcut. Devamında da böyle güzel geniş bir banyo lavabomuz var. Şu köşede de çamaşır makinesi ve termosifonu bırakabileceğimiz de bir alanımız bulunuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şey yenilenmiş, sıfır. Hiçbir masrafa ihtiyacı yok. Gelip direkt eşyalarınızı döşeyip oturuma hazır halde olacaksınız. Son olarak da terasımız var. Terasın üstü zaten yarıya kadar kapatılmış. İsterseniz biraz daha devam ettirebilirsiniz. İsterseniz bu yarıdan sonrasını komple kapatabilirsiniz. Bunlar tamamen sizin artık zevkinize kalmış bir şey. Cephemiz açık. Dediğim gibi doğu cephesindeyiz. Gün doğduğu gibi direkt günün ışığını, e, güneşin sıcaklığını evinizin içerisinde hissedebileceğiniz bir cepheye sahipsiniz. Ön tarafımızda da böyle geniş bir alan olduğu için aşağıda da otursak, terasta da otursak geniş, ferah bir alana sahibiz arkadaşlar. Evet, çok telefon geliyor. Yani beş altı milyon bütçemiz var, bu bütçelere uygun villa yok mu diyenler çok oluyor. İşte bu villa sizlere uygun bir villadır arkadaşlar. Şehirde, merkezin göbeğinde komple de yenilenmiş beş milyon yedi yüz elli bin T L'ye satılık olan bu villamızı sizlere elimizden geldiği kadar hem artılarıyla hem eksileriyle tanıtmış olduk. E, bir kusurumuz olduysa affedin. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diyoruz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.